Merhaba sevgili öğrenciler. Konumuz ışığın madde ile etkileşimi. Işık madde ile karşılaşınca neler olur? Bakın, 3 şey olabilir. Işık madde tarafından tutulabilir. Işığın madde tarafından tutulmasına ne diyoruz? Soğurulma. Soğurulma. Işığın soğurulması. Madde ışığı geri gönderebilir. Buna ne diyoruz? Yansıma. Yansıma. Işık maddeden geçebilir. Işık maddeden geçebilir. Bu da ancak saydam maddelerde olur. Saydam maddelerde. Saydam maddelerde geçebilir. Ne olabilir saydam madde olarak? Onlardan da birkaç örnek vermiş olalım birer tane. İşte su olur, hava olur, cam olur. Evet, saydam madde, ışık maddeden geçebilir. Yansıma arkadaşlar, ışık, ışığın yansıdığı, çarpıp yansıdığı, işte en net yansıdığı ayna. Ama aynada düzgün yansıma yapıyor. Duvardan da yansıyabilir. İşte ağaçtan da yansıyabilir. Kalemden de yansıyabilir. Duvardan da yansıdı diyebiliriz. Çarptığı cisimlerden ışık yansır. Ama düzgün yansırsa görüntü oluşur. Düzgün yansımazsa, yani dağınık yansıma yaparsa duvar gibi yerlerden görüntü oluşmaz. Soğurulma ise koyu renkli cisimler ışığı daha fazla soğururken açık renkli cisimler daha az soğurur. Şöyle diyebiliriz. Koyu renkli cisimler ışığın büyük çoğunluğunu soğurur. Az bir kısmını yansıtır. Açık renkli cisimler ışığın büyük bir kısmını yansıtır. Az bir kısmını soğurur. Saydam cisimler ise ışığın büyük bir kısmını geçirir. Az bir kısmını yansıtır, az bir kısmını soğurur diyebiliriz. Koyu renkli cisimler ışığı açık renkli cisimlere göre ne yapacak arkadaşlar? Daha fazla soğurur. Biz buna koyu renkli cisimler ışığı soğurur diyelim. Soğururken açık renkli cisimler ışığı yansıtır. Yansıtır. Bu nedenle kışın koyu renkli elbise giymemiz lazım. Kışın koyu. Yazın ise açık renkli elbise giyeriz. Bakın kışın giydiğimiz kabanlara bakın, kazaklara bakın, koyu renkli. Ama yazın giyilen tişörtlere baktığımızda açık renkli olduğunu görürüz. Neden? Koyu renkliler ışığı tutup, ışığı ve ısıyı tuttuğu için koyu renkliler, kışın da ısınmak istediğimiz için koyu renkli giyiyoruz.
Yazında serinlemek istiyoruz. Işığı ve ısıyı tutmak istemiyoruz. Bu nedenle açık renkli elbise giyeriz. Yansıtmasını istiyoruz yani. Sıcak iklime sahip yerlerde binaların dışı, bakın sıcak iklimde ışığı tutmasını ister miyiz biz? İstemeyiz. Binaların dışı açık renkli olacak ki ışığı yansıtsın, ısıyı tutmasın, sıcak zaten daha da sıcak olmasın. Soğuk iklime sahip yerlerde ise binaların dışı koyu renk boyanır. Koyu renklerle boyanır. Niye? Çünkü koyu renk ışığı tutar. Soğuk iklimdeyiz. Işığı tutacak ki binamız biraz daha sıcak olsun. Burada hemen bir deyimle ya da atasözüyle konuyu bağlayalım. Fukaranın düşkünü beyaz giyer kış günü. <laughs> Bunu araştırabilirsiniz. Ne demek istiyor bu <laughs> atasözünde? Evet, ışığın maddeyle etkileşiminden arkadaşlar soğurulma olayına bakmıştık. Şimdi ışığın renkleri. Beyaz ışığın içinde ışığın tüm renkleri bulunur. Bakın, beyaz ışığın içinde tüm renkler var. Beyaz ışığı prizmadan geçirdiğimizde ise renklerine ayrılır. Beyaz ışığı prizmadan geçirdiğimizde renklerine ayrılır. Peki beyaz ışığı prizmadan geçirdiğimizde hangi renkler ayrılır? Sırasıyla arkadaşlar. Bakın bu sırayla ayrılır. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Altı renge. Kitabımız altı renk almış. Aslında mavi ile mor arasında bir de lacivert de yazılabilir. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor da diyebiliriz. Ama kitabımız altı renk aldığı için biz de altı renk üzerinde anlatıyoruz. Bunu bir baş harflerinden bir kodlama yaptık. Kutu sayamam. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renklerinin baş harfleriyle bu şekilde bir kodlama yapabilirsiniz. Su damlacıkları prizma gibi davranıp ışığı renklerine ayırır ve o nedenle işte zaten yağmur yağarken güneş olursa gök kuşağını görmüş oluruz. Gökkuşağı. Gökkuşağı bu şekilde oluşur. Su damlacıkları şu prizma görevi yapıyor. Güneş ışığı gelip su damlacığına çarptığında renklerini ayırıyor ışığı ve biz de gökkuşağı görmüş oluyoruz. Gökkuşağı oluşturuyor. Burada belki şunu önerebiliriz arkadaşlar. Gökkuşağı görmek istiyorsanız güneş ile yağmur bulutlarının arasına girmeniz lazım.
Güneş ile yağmur bulutlarının arasına girmeniz lazım. O halde ne demek istiyorum? Yani güneş buradaysa, yağmur burada yağıyorsa siz buralarda bir yerde olmalısınız ki gökkuşağını görebilirsiniz. Nasıl olacak peki bu iş? Şöyle diyebiliriz o zaman. Güneşi arkamıza alıp baktığımızda yağmur görüyorsak gökkuşağını da görürüz. Güneşi arkamıza alıp önümüze baktığımızda o tarafta yağmur yağıyorsa, güneş de varsa gökkuşağı görebiliriz. Tabii düşme açısına bağlı olarak, güneş ışınlarının açısına bağlı olarak bu değişebilir. Cisimlerin renkli görünmesi. Her cisim yansıttığı ışığın renginde görünür arkadaşlar. Her cisim yansıttığı ışığın renginde görünür. Bu ne demek? Bu şu demek. Mavi cisimler mavi ışığı yansıtır. Yeşil cisimler yeşil ışığı yansıtır. Yine yeşil cisim yeşil ışığı yansıtır. İşte kırmızı cisimler kırmızı ışığı yansıtır demektir. Her cisim yansıttığı ışığın renginde görünür. Bu önemli bir cümle. Tüm renkleri yansıtan cisimler beyaz görünür. Tüm renkleri yansıtıyorsa bu cisim beyazdır. Hiçbir rengi yansıtmayan cisimler siyah görünür. Yine arkadaşlar şunu da söyleyebiliriz. Her cisim yansıttığı ışığın renginde görünür diyoruz ya. Tersinden de şöyle diyebiliriz. Bir cismi hangi renkte görüyorsak o cisim o ışığı yansıtır diyebiliriz. Şimdi şuradan örneğimize bir bakalım, örneklerimize. Bakın kırmızı zemine beyaz ışık gönderirsek beyaz ışığın içerisinde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renkleri var. Kırmızı zemin kırmızı ışığı yansıtacağı için kırmızı görünür. Bak, neyi yansıtırsa o renkte görünür. Kırmızıyı yansıttığı için kırmızı görünür. Peki yeşil zemine beyaz ışık gönderirsek ne renkte görülecek? Bakın yeşil zemine gönderdiğimiz beyaz ışığın içerisinde yine kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor hepsi var. Beyaz ışığın içerisinde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor hepsi var. Ama yeşil hangisini yansıtacak? Yeşili yansıtacak. Dolayısıyla yeşil görünecek. Yeşil görünecek. Bu nedenle yeşil görüyoruz. Beyaz ışığın içerisinde hepsi var. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Onu hemen şununla yazayım. Bakın beyaz ışığın içerisindeki kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Hepsi var. Hepsi gelmiş olacak bütün ışıklar. Ama bunların içerisinden sadece yeşili yansıttığı için yeşil görünecek.
Peki yeşil zemine kırmızı ışık gelirse, yeşil zemine kırmızı ışık gelirse ne olur? Yeşil zemin neyi yansıtıyor arkadaşlar? Sadece yeşili. Peki kırmızıyı yansıtacak mı? Yansıtmayacak. Yansıtmadığı için şuradan bakan bir kişi yeşil zeminde kırmızı ışık geldi ama yeşil zemine yansıtmadığı için siyah görür. Yeşil zemini siyah görür. Peki beyaz zemine ise arkadaşlar hangi ışığı gönderirsen gönder beyaz zemine. Beyazın içinde tüm renkler olduğu için bütün ışıkları geri yansıtacağı için beyaz zemine hangi ışık gönderirsen o renkte görünür. Yani mavi ışık gönderirsen beyaz zemine mavi ışığı yansıtacağı için mavi görünür. Yeşil ışık gönderirsen yeşili yansıtacağı için yeşil görünür. İşte sarı ışık gönderirsen sarıyı yansıtacağı için sarı görünür. Hangi ışığı gönderirsen o ışığı yansıtacağı için o renkte görünür. Şimdi burada önemli noktalardan biri arkadaşlar. Kırmızı ve yeşil ışıklar birleşip sarı ışığı oluşturur. Kırmızı ve yeşil birleşip sarıyı oluşturur. Yani sarının içerisinde kırmızı da yeşil de var. Peki sarının içerisinde kırmızı da var, yeşil de var. Sarının içerisindeki kırmızı gelen kırmızı ışığı yansıtacağı için sarı zemin kırmızı görünür. Kırmızı görünür. Sarının içerisinde ne vardı? Kırmızı ve yeşil. Tamam. Sarının içerisindeki bakın yeşil, kırmızı ve yeşil var ya. Sarının içindeki yeşil, hani sarı kırmızı ve yeşilden oluşuyor. Sarının içindeki yeşil, yeşili geri yansıtacağı için yeşil görünür. Sarı zemini yeşil ışıkla aydınlattığımızda yeşil görünür. Sarı zemini kırmızı ışıkla aydınlattığımızda kırmızı görünür. Peki sarı zemini beyaz ışıkla aydınlatırsak ne renk görünür? Bakın o zaman sarı zemin hem kırmızıyı hem sarıyı hem yeşili yansıtmış olur. Beyazın içindeki sarıyı, kırmızıyı, yeşili yansıtmış olur. Yeşil de yansıtır. Aynı şekilde kırmızıyı da yansıtır. Peki ne renk göreceğiz? Üçü de varsa. Şöyle kırmızı ile yeşil birleşip tekrar sarıyı oluşturacağı için buradan bakan kişi sarı görecek. Sarı görür. Yani şunlar gene sarıyı oluşturacağı için sarı görünür. Beyaz ışık altında sarı cisimler o nedenle sarı görünür. Peki Kırmızı zemine sarı ışık gönderirsek ne olur? Sarının içinde ne vardı arkadaşlar? Kırmızı, yeşil. İşte kırmızı zemin sarının içindeki kırmızı ve yeşil var ya, kırmızıyı yansıtır, yeşili tutar. Kendi rengini yansıtıyor ya, işte kural o. Kendi rengini yansıtır, kendi rengini yansıtır. Dolayısıyla kırmızı görünür. Kırmızı görünür. Peki kırmızı zemin mavi ışıkla aydınlatılırsa ne olur? Kırmızı zemin. Kırmızı neyi yansıtır? Kırmızıyı. Mavi yansıtıyor mu? Hayır. O zaman siyah görünecek. Siyah görünür. Evet, her cisim yansıttığı ışığın renginde görünür demiştik. Şimdi hemen kafamız karışmasın diye şunu söyleyelim. Sarı zemin neden kırmızıyı yansıttı? Çünkü içerisinde hem yeşil var hem de kırmızı var. İçerisindeki kırmızı kırmızıyı yansıttı. Sarı zemin neden yeşili yansıttı? İçerisinde hem kırmızı vardı hem de yeşil vardı. İçerisindeki sarının içerisinde sarıyı oluşturan yeşil ne yaptı? Yeşil ışığı yansıttığı için yeşil göründü. Burada da sarının içerisinde evet yeşil var. Evet kırmızı var. Kendi rengi zaten sarı. Bu nedenle sarı, yeşil, kırmızı, beyaz ışığın içindeki sarı, yeşil, kırmızıyı yansıtır. Ama sarı ile yeşil gene sarıya döneceği için sarı görünür. Buradaki kırmızı neden kırmızı yansıttı? Çünkü gelen sarının içerisinde hem kırmızı var hem yeşil var. Gelen kırmızı ve yeşilin, sarı içerisinde kırmızı ve yeşilin kırmızısını yansıtır. Bu nedenle kırmızı görünür. Evet. Işığın arkadaşlar renklerini bu şekilde ifade edebiliriz. Evet, güneş enerjisini son olarak kullanım alanlarına bir bakalım. Güneş enerjisi arkadaşlar besinlerin kurutulmasında, seralarda, işte çamaşır kurutmada kullanabiliriz. Isınmada, dünyamızın ısınmasında değil mi? Veya bitkiler fotosentez yapmada bitkiler de kullanıyor. Canlılar için temel enerji kaynaklarından biri. Peki başka özel olarak, teknolojik olarak nerelerde kullanılıyor? Onlara bakalım biz. Güneş ocaklarında kullanılır. Güneş ocakları yemek pişirmede kullanılan çanak şeklinde yapılar. Işığı toplayıp bir yere yönlendiriyor. Orada da tencere var. Onu ısıtıp yemek pişiriyor yani. Peki güneş enerjisi hangi enerjiye dönüşmüş olur burada? Yemek pişirdiğine göre ısı enerjisine dönüşür.
Isı enerjisine dönüşür. Peki güneş bacalarında ne yapıyor? Güneş bacalarında ise arkadaşlar elektrik üretiminde kullanılmış olur. Önce yine demin söylediğimiz gibi güneş enerjisi aynaların yansıtması yöntemiyle bacadaki bir su deposuna diyelim ışık yansıtılır, orada toplanır. Su iyice ısınır, buhara döner hatta ve o buhardan elektrik enerjisi, buharın hareketinden elektrik enerjisi üretilir. Yani güneş enerjisi önce harekete, kinetik enerjiye, sonra tabii önce ısıya, sonra kinetiğe, sonra elektriğe dönüşmüş olur. Nihayetinde elektrik enerjisine dönüşmüş olur güneş bacalarında. Elektrik enerjisine dönüşür. Güneş kolektöründe ise çatılarda suyu ısıtmada kullanılan sisteme diyoruz güneş kolektörü. Güneş enerjisi neye dönüşüyor burada da? Suyu ısıtmak için dediğimize göre ısı enerjisine dönüşür. Güneş pillerinde arkadaşlar hesap makinesinde cihazları şarj etmede kullanılan küçük piller bunlar. Güneş enerjisi elektrik enerjisine dönüştürülür. Yine güneş panellerinde de son yıllarda biliyorsunuz elektrik üretiminde kullanılmaya başlandı, sıkça kullanılmaya başlandı. Gittikçe yaygınlaşan bir güneş paneli sektörü var. Güneş enerjisi yine elektrik enerjisine dönüşüyor. Evet, hepinize iyi günler.